Evet arkadaşlar, bugün biraz farklı olarak C S oynayacağız. Bir el ölüm maçı atacağız. Belki hoşumuza giderse ikinci elde atarız. Bir on dakika geçsin bakalım. Ya da ikinci el atarız ya şimdi. Belki bitmeye yakın bir haritaya atacak. Zevk alamayacağız. İkinci elde atarız ya, ne olacak. Abi asla şey olmam. Terörist olmam abi. Şöyle sessiz sessiz gidelim. Sessiz sedasız. Asiktir be. Vurdular. Vurdular. Şurada bir şey gelecek gibi. Yeah baby. Evet. iki. Şurada canımızı basalım. Ayak sesleri geliyor arkadaşlar. Ama ben ayak atamam ya. Sesi. O kadar profesyonel değilim de. Dikkatli olmam gerektiğini biliyorum. Adam ben iki vuruşta elli bir vurdum. Adam iki vuruşta yüz elli bir vurdu ya. Hack ver abi. Beyin atarım böyle. İkinci beyin. Silahım nasıl bu arada? Güzel değil mi? Imperius mu neydi bu? Hadi be. Tabancaya geçsek ne olur? Elimize verirler mi? Hadi be. Evet veriyorlarmış. Geber abi. Aha. Hadi be. Az kalsın gidiyorduk. Bir kafa daha. Bir tane daha. Hadi be, onu alamadık be. Abi. Onu bıçaklayamazdım. Bıçağa gittim de yemedi. İkinci kafa. Hadi be. Bak bu nasıl beni arkadan vurdu ya. Ayar oluyorum şuna ya. Allah Allah. Al sana. Kahpe felek. Al sana. Kahpe felek. Al sana kahpe felek.
Hadi be. Şunu alalım, belki fazla puan kasarız. Hadi be. Adam oraya pusmuş abi. Nasıl öldüreceğim? Hadi be, vuramadık. Abi nasıl ölmedi ya? Bak biri sıkıyor bana. Kim sıkıyor abi? Bak arkadan arkadan vurdu ibne. Ayak sesi geliyor. Bak ya. Hadi be. Silah mermisi yoktu. Alamazdım. At be öf. Kim sıkıyor lan bana? Abi gebersene ya. Of. Hadi be, adam fark etti. Abi korkudan mermi de değiştiremiyorum ya. Hafif bir internet sıkıntısı yaşadık. Kafa daha. Kafa daha. Hadi be. Shotgun and a shotgun. Ah be. Abi internet... Ah be, internet sıkıntı var şu an benim. Ah be abi. Neyse abi, ortalarda bitirdik. Sıkıntı yok. Fena değildik. Dengeli gitmişiz anasını satayım. Bir el daha gideriz ya. Gitmez miyiz? Gideriz. <clears throat> Hadi baba, başlat, başlat. Bir dahaki el ilk üçte olacağız abi. Size söz. Size söz. Evet abi başlat, ısınmaya geçelim hemen. Counter. Geber abi. Zeus da alalım abi. Şurada sesler geliyor da bakayım. Vakayeme, Vakayeme. Sesler geliyor gene bir yerlerden, anasını satayım. Abi kafa daha. Hadi be. Şuradan adam çıkardı, elime Zeus aldım da. Benimsin. Benimsin. Ah be. Ulan dört. Ulan. Şaka gibi ya. Sen gel abi şöyle. Gelmeyeceğim mi? Benimsin. Ah sikome. Benimsin. Hadi. Dönüp vuramadım abi. Kusura bakmayın. Benimsin. Ya da kara toprağın. Benimsin. Hadi be. Benimsin. Ah be. Benimsin baby. Benimsin baby. Ben mermimizi yeni. Hadi be. Mermi de çıken yakaladılar. Ah be, hata yaptım ya. Çok sektirdim. Ah orada oynadım salak gibi. Zeus'la oynadım ya. Millet yüz yetmiş oldu. Benimsin. Ah be, çok yukarı kaydırdım aim'i. Benimsin ya da kara toprağın. Ah be.
Ah be ulan be. Abi bu nasıl oluyor ya? Bu nasıl oluyor ya? Geber. Asik, asik burada biri var. Aha adam A W P ile vurdu. Aha. Ah be abi her taraf açık ya, ne yapayım? Beni kim sıkıyor? Bana kim sıkıyor? İnternetim çok kötü ya. Ah. Abi düştük arkalara. İnternetim çok kötü ya. Geber. İnternetim kasıyor bu arada. Hile ver abi. Bu arada hile oluyor bu oyunda. Adamlar paso vuruyor anasını satayım. Geber. Of. Be, o adam pusuyor ya. Bize mi pusalım ya? Bize mi pusalım? Ah be. Geber abi. Ah be alamadım be. dört vuruşta seksen yedi vurmuşum. Lanet olsun ya. Geber abi. Sen de geber. Ah önüme çıktı ya mermi doldururken, Allah kahretsin ya. Geber abi. Geber abi. Abi kaç abi. Tehlikeli abi. Ah be canım yoktu. Geber abi. Geber abi. Buradan aşağı atlayalım. Vurmayın lan beni. Vurmayın lan. Aşağı atlarken adamı vururum böyle. Aşağı atlarken adamı vururum böyle. Adamı vururum böyle. Akıllı olacaksınız oğlum. Akıllı olun.
Ah be. Ne güzel ilerliyorduk. Ah, seksen altı vurduk, adam alamadık ama. Lanet. Ah ulan arkadan vurdular lan. Arkacı. Geber abi, ben de arkadan vururum. Ah, sikom be. Oğlum o nasıl vurabiliyorsun arkasını dönüp ya bir anda? Abi hile var ya. Anasını satayım ya. Bak, oha ya. Birle kurtuldu ya. Ah be. İki kişi arasında kaldık. Gene iki kişi arasında kaldık. Of. Geber abi. Geber. Ah be. Ulan üç vurduk, hasar almadı adam ya. Arkadaş ya. Benim vurduğum, benim sıktığım niye öldürmüyor ya? Arkadaş ben de sıkıyorum kırk dört vuruyorum, adam iki sıkıyor yüz kırk dört vuruyor. Bu nasıl iş ya? Ah be, ulan moralim bozuldu. Şşt, şşt. Benim mouse da kötü bu arada. Bak. Geber. Abi bir anda arkasını dönüyor adam ya. Ben arkamı döneceğim diye. Anasını. Geber oğlum geber. Sen de geber. Ah be alamadım be. Ah be. Üçe giremiyoruz bari.
Bak ibne, hele bir bak ya. Ulan lanet olsun ya. Ah, ah, iki kişi arasında kaldı anasını satayım. Bana hiç denk gelmez böyle ya. Adama sikim, adam iki kişi arasında kalsın. Of. Abi üçe, üçe giremeyeceğiz galiba, öyle gözüküyor. Adam adamlar farkı açtı. Bak ya, adam saklanmış oraya ya. Ay sikeyim. Bak adama doksan bir vurmuşum ya. Ah be, mermim bitti anasını satayım be. Yetişemeyeceğim adamlara ya. Az kaldı. Kimi öldüreceğiz amına koyayım. Ah be, alamadık. Neyse üçe giremedik ya. Ne yapalım? Neyse bir el daha atarız herhalde ya. Dur bakayım. Bir el daha gider, ne yapalım. Ama bu sefer adam ama bin puan yapmış ya. Abi bu adamda sıkıntı var ya. Adam bir anda arkasını dönüyor, vuruyor ya. Hiç mi eğim düzen... Aa ben terörist olmak istemiyorum. Aa sikkome. Geber abi, sen bir geber orada. Yerine otur. Geber abi. Sen de bir geber. Mermi yenileyelim. Sen de bir geber. Bot musun nesin? Hadi be, Allah kahretsin.
Adam onu zannettim ya. Ah be. Geber abi. Geber. Geber. Oğlum ya. Allah kahretsin seni ya. Oğlum bu nasıl bir iş ya? Bak. Snoopy. Ah be adamı. Geber abi. Sen de bir geber. Sen de bir geber. Snoopy. Ah bak görüyorum, adam tak diye döndü vurdu ya. Abi var bir şey ya. Amına koyayım. Bak klavye bulduk abi ya. Kusura bakmayın. Vura vura klavyeyi bozdum sinirden. Hadi be. Nereden sıkıyorsunuz oğlum ya? Ah be Allah'ın. Beleş kill ya. Geber abi. Bak gördün mü? Anında döndü. Anında ya. Abi bir şey yoksa adam değilim ya. Adamlar tek vuruşta öldürüyor ya. Bu nasıl bir eğim ya?
Ah be lan oyun oynamasam. Ulan üç vuruş seksen dört. Adam üç vuruşta kaç vurmuş, ben kaç vurdum ya. Böyle alırlar abi orada beklersen. Bas pompayla gidin bakayım adam vurabilecek miyim? Ah be of, vuramadım hiçbir şey. Gerek gidilmiyormuş demek ki. Geber abi. Hep ben mi yakaladım mermi doldururken? Ulan önde adam varmış görmedim ya. Plank. Ben neden ölürüm abi. Osuruğa giderim ben. Yanımda osurun giderim. Bak. Adam nerede görse sıkıyor bana orada. Daha çıkmadan sıkıyordu. Ya abi yapma ya. Yapma ya. Geber lan. Sen de bir geber. Ah be. Ulan hiç vuramadık. Sen bir geber abi. Orada pusma. Klavye bozuk abi. Space tuşu basmıyor. Basıyor aslında da çok basıyor. Kendi kendine basıyor. Adam gördün mü? Tak diye döndü vurdu ya. Bak görüyor musunuz mu abi? Bak görüyor musunuz mu ya? Oyunda bir şey var ya. Bu adamda bir şey var ya. Bak bak gördüm nereden vurdu beni ya. Abi oradan hemen nereden gördün ya? Bak bak. İbnetör ya. Bak bak iki, iki, iki vuruşta kafaya geldi. Bir geber sen ya. Sen bir geber ya.
Yo, what's up, guys?
Shut your bitch ass up.
What's up, Jason? How are you, bro?
Geber ya.
Jason, Jason, do you hear?
Geber. Geber.
Jason.
Ah be, vuramadık. Hiç uğraşmayacağım bıçaklamaya.
Who ha who hacker?
Of.
Jason, bro, where are you from?
Konuşma çok abi ya.
Who, who, who? What uh, nick? This guy.
Plank. Ha, biri sıkıyor bana gene. Arkadan arkadan biri sıkıyor abi. Alırım böyle adamın paçasını aşağıya. Sen bir geber abi. Sen de bir geber. Ah be. Geber bir. Geber bir. Ah be. Geber. Geber. Biri sıktı ama. Geber. Burada ölürüm ben birazdan. Şunu basayım. Bak gördün mü? Bak yemin ederim bak bir şey var o adamda ya. Lan nereden gördün sıktın bana? Ne ara gördün? Ne ara döndün ya? Abi bir şey var ya. Ne ara gördün? Ne ara sıktın bana ya? Oh. Bu sefer ilk üçe girdik ama bu adam sıkıntılı abi. Sana söyleyeyim mi? Bu adam sıkıntılı ya. Şu adam var ya, bu adam sıkıntılı. Vallahi sıkıntılı ya. Var bunda bir bok. Abi yayın burada sona erer.